Selam YouTube. Bugün sizlerle birlikte Peak'in ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda bir yayıncı ablamız, aslında karı kocalar Patlıcan'la birlikte Velerin abluşumuz var, Haşerya'mız var ve ben varım.
Senin elin kapansın.
<laughs> Burada bir arbede yaşanıyor. Ben burayı ayarlayacağım.
Muska
Sonra oyuna gireceğiz ve sizlerle tekrardan son hızıyla buluşacağız. Hadi bakalım. Ay, biri oyunu başlattı. <laughs> Kim başlattı oyunu?
Patlıcan.
Patlıcan.
Can. Günaydın.
Hemen.
Günaydın.
Patlıcan nerede?
Abla onu yakma.
Al bunu.
<laughs> Nereye koydun?
Sırtına tak.
O <laughs> tepeye tırmandığımızda bunu yakacağız.
Bu.
O onu yakıp bir fener o. Bunu tepeye çıktığımızda yakacağız ve bizi bulmalarını bekleyeceğiz.
Tamam. Çıkabilirsek tabii.
Bir de öyle bir şey. Bu ne?
Dur.
Bu ne?
Piton.
Bu ne?
Piton.
Şey mi acaba? Kayıyor muyuz bunda? Ya.
Tuttum.
Neden yaptın?
<laughs>
Al bunu. Aboş al. Sen al oku.
Evet, oyunu nasıl oynayabilirsin şeyi?
Bu ne?
Çanta alan var mı? Patlıcan almış. <laughs>
<laughs> Ben verdim taşısın.
Hala bununla uğraşıyor.
Bunu nasıl çıkartacağız?
Onu bir kere soktun mu çıkamıyoruz.
O çıkmayacak.
Senin yüzünden oldu.
Zıplayacağız.
<laughs>
Yalnız ben acıkmaya başladım.
Bing bong yok.
Bing Bong bende çünkü.
Aa. Ya bir şey diyeceğim. Bu dürbün lazım olacak mı?
Yo.
Değil mi? Atalım bunu.
<laughs>
Aşkım kalk aşkım.
<laughs>
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Tamam mıyız? Hadi gidelim.
Tamam.
Aha, sure. Birinci gün. Ne yapıyorsun?
O önemli değil.
Onu bırakacağız. Bak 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 bak. Ne yapacağım izle bak.
Bunu bırak.
<laughs>
<laughs>
Burada şeyi aldık mı?
Neyi?
Şeyi, o yakacağımız şeyi.
Ne?
Bunu mu?
Ha.
Ha, okey.
Çantaya koyun çantaya.
Evet. Bunu bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor.
Bak gördüm.
Biz şimdi şu karşımızda mı tırmanacağız?
Evet. O dumana gideceğiz en yukarıdaki.
Dur, hareket etme, çantana fişek koyacağım. <laughs> Dur.
Ha?
Tak onu sırtına.
Duman
Bak orada.
Heh, dur. Heh, koydum, tamam.
Ha gördüm şimdi gözüküyor. Okey.
İşte basarsan koşarsın.
Evet ama stamina'yı dikkat edin. Bir de acı köz. Şey, ağacı tırmanıp kokonat yiyelim.
Oha.
<laughs>
<laughs> Adam maymun çıktı.
Bak abla, senin kocan da öyle. <laughs> O da tırman.
Ay.
O zaten. <laughs>
<laughs>
Aşkım bir maymun ol.
Aa, abla bak, bunlar çok tatlı. Jellyfish. Bak.
Ah.
Teşekkür ederim. Bak bunlar üstüne basınca zıplatıyor bak.
Değil.
<laughs>
Ya bak zehir işareti geldi bak.
<laughs> Geçiyor geçiyor.
Allah'ım.
<laughs>
Benim kocam hayatta kalamazmış ya. Öğrendik bunu. <laughs> Kalkmıyor.
Adam kurt.
Ya biz nasıl arkadaşlarız ya, başında izliyoruz, adam düşüyor. <laughs> Taklalar atmış taklalar.
Ama kaldıramıyoruz ki. Hadi şimdi bir izci marşı söylesin patlıcan bize. Nasıl bilmiyorsun ya?
<laughs> Dur.
Sen nasıl izcisin ya?
<laughs>
Ocaktan atıldım. Aa, bir şey var orada.
Ne var? Ah, luggage. Hep bunlar böyle.
Bir tane daha piton buldum. Bunu patlıcana vermiyoruz.
Onu çantaya koy. Çantana <laughs> koy.
<laughs> Ya dur, çantaya koyacağım.
<laughs> Kaçıyor. Hey, ne yapıyorsun sen öyle hey? Gelin bu taraftan gideceğiz şimdi. Böyle.
Ay pusula çıkmadı değil mi şimdi?
Çıktı çıktı çantada.
Var bende.
Yo, aboşta.
Ha tamam. North'a gideceğiz abla.
Gelin beni takip edin. Şurada çok güzel bir şey var.
Kesin yine bok çıkacak.
Bak.
<laughs> Jellyfish.
Bak zıplıyorsun ona bastığın zaman.
<laughs> Bakayım.
Zıplıyorsun.
<laughs>
Evet dene bir. Dur.
Çünkü kocam kandırmayın kocam gel.
<laughs> Bak abla, bu da ping pong.
Hani ben...
Buna oyunda sorular sorabiliyorsun hani öylesine şansa.
Bak çaldı yemeklerin hepsini.
Cevap veriyor böyle.
Aa, please don't dedi.
Bak. Al onu, soru sor ve sık.
Ne diyeceksin?
<laughs> Soru sor öyle.
Türkçe mi?
Yo evet, hayatla ilgili. Şansına ne çıkıyorsun?
Kocam beni seviyor mu?
<laughs> O bu.
Amına koyayım. Ama böyle şey lanet geldi. <laughs> Ya.
Aboşumun kocası onu seviyor mu?
Emeyim yanağını. Yanağını.
Aa.
Aa, aşkım.
<laughs> Hayır.
Ver onu bana.
Hayır. Hayır. No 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 no.
Yakarım bak bize gene.
Neye gideceğiz? Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Bu arada buraya tırmanmayın.
Aşkım sevmiyor musun?
Ben sadece şey olsun diye.
Çok geç söylemedin mi?
Şov. <laughs> Şovdu o sadece.
<laughs>
Ha, buraya tırman.
Ay.
Mouse'la basılı tutup tırmanıyorsunuz.
Nasıl var?
Mesela tırmanan birisi var.
Burada çıktım.
Sen yukarıdasın. Sağ tıka basılı tutarak ona yardım edebiliyorsun. O tırmanırken.
Böyle.
Hı.
Okey.
Bak gel buradan çık abla, ben sana göstereceğim. Çık buradan.
Aa, çok iyi. El işareti çıktı. Aa, bu batar.
Ay ay, buna değme, bu zehirli.
Ona değme. Onu değmeyin ona.
Karşıda bir bok var.
Luggage. Bavul bulduk. Ah, acıkanlar bu arada bazı şöyle çalılarda bir şeyler yetişiyor. Bak ablam havuç buldu.
Ay o düştü elimden.
O havucu alın.
Ah, halat buldum.
Dur. Dur. Çanta lazım.
Fişeği aldınız çantadan. Onu fişek nereye gitti?
Bilmiyorum.
<laughs>
Bana çanta lazım. Durun, tutun bunu.
At. Ah.
Ha.
Böyle çıkacakmışız.
Onu çantaya koyun. O ilaçlı. Niye yedin? Niye yedin?
Yemedim. Yemedim ben yemedim.
<laughs>
Bir yere koydu onu.
Hayır.
<laughs> Nereye koymuş olabilir?
Nereye koydu?
<laughs> Kocan nerede?
Ay patlıcan.
Oyunu bitirmiş olabilir şu anda.
<laughs> Gitti, aldı başını gitti adam gerçekten. Aha gördüm yukarıda.
Aşkım yazıklar olsun. <laughs> Nasıl tırmanıyor?
<laughs>
Tura yerde bağlamış.
Tut tut.
<laughs>
Çekme beni.
Ay.
<laughs>
Tut
Gelin.
tut tut. Tut.
Aşkım.
Bak şurada yan taraftan boşluğa geç hayat.
Tut tut.
Beni de beni de. Ay. Ay tamam. <laughs> Teşekkür ederim.
Gel buraya. <laughs> Saçından yakaladım valla.
<laughs> Biz neredeyiz ya?
Kalk kız kalk.
Köprü var bak bak, hiçbir yere gitmeyen köprü.
O köprüye gideceğiz.
Şuradan.
Gittim. Gel abla.
Ay şunun yanından geçeyim de.
Ya.
Gel, el ver, el ver.
Ne güzel tırmanıyorsun aşkım sen öyle. Yerim seni ben.
<laughs>
<laughs>
Ablamızın alamadı, ağaca tırmanıyor.
Hayır. Düşüyorum.
Dur.
<laughs> Öldüm mü ben şu anda?
Daha önce hiç görmediğim şeyler oluyor bu oyun.
Dur gel çanta şurada.
Ay yarılıyorum. Yarılıyorum, yarılıyorum.
Tamam.
Allah'ım yarabbim ya.
Bayıldım. <laughs>
Nereden gideceğiz ya? Patlıcan dur.
Siz gidin biz gelemiyoruz.
Karnım ağrıdı.
Neredesin? Uzaklaşınca sesin de uzaktan geliyor.
Gel gel.
Bak panik attım.
Nasıl yaptın onu?
<laughs> Aman.
Kocama da yap, kocama da.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
<laughs>
Ay. Ziyan etme ziyan.
Kalk.
Manyak.
Köprüden geçeceğiz galiba.
<laughs> Evet köprüden geçeceğiz, gelin.
Evet, çok yanlış gidiyormuşuz.
Niye buradan çıkardık bence?
<laughs> Şimdi köprü varmış. Muhtemelen sonunda valiz falan çıkacak.
Çal çal. O benim tırmanışa çal.
<laughs> Oyunda hiçbir şey yapmazsan bile gülesin geliyor. Karakterlerin mimikleri yüzünden. Geliyorum, geliyorum. Ay!
Çantaya koy.
Ben bunu yakmadım.
Çantada yok, onu çantaya koy.
Bunu...
Ne yapıyorsun? <laughs>
Allah'ım ya.
<laughs>
Nereden?
Yetişmeyin yetişmeyin. Dur pusulaya bakalım.
North neresi?
Tam şu köprülerin olduğu yer. Yukarıda bak.
Ha. Anladım kardeşim.
Hayır, düşeceksin. O çok düşürüyor. Gel gel.
Kardeşimin faresi. Gel buraya gel. Havuçlu. Çok ayrı kaldık biz.
Ay burası çok sıkıntı, dikkat. Abo, şöyle atlayacağız.
Hadi gelin.
Ay.
<laughs> Neden ekolu geldi aşkım?
<laughs> Aşağısı oyun efekt veriyor. Dikkat dikkat et.
Ha?
Ay burası çok sıkıntı bence.
Gözümden yaş geliyor şu an.
Benim de aynı şekilde.
Açlıktan ölüyorum bu arada ya.
Gel.
Can yok mu bir şey?
Tabii ki yok. En son birisi kafamıza ziyan etti de. Ben seni besliyorum.
Ay.
Doydun mu?
Tamam vermeyin.
Obo. <laughs> Biz buraya nasıl çıkacağız ya? Ay çekil. Çekil. Aa! Ya ben. <laughs>
Ay bir canım kaldı ya.
Bir şey diyeceğim, staminan yoksa tırmanamazsın.
Varmış varmış varmış, şaka yaptım.
Tamam. Tamam.
Ama hadi.
Ne gelemiyoruz biz.
Oradan buraya gelmeniz lazım.
Sağa doğru geliyor sesi.
Niye öyle?
<laughs>
Ay, ay yemin ediyorum ben yoruldum. Açık.
Tuttum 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 tuttum.
Aa.
Gel stamina yine.
Ha. Ha.
Aa, kim arıyor beni ya?
<laughs>
Tamam hareket etme. Neredesin?
Yere düştüm geri.
Gel buraya yardım edeceğim gel.
Alo. Ablamın canı azsa bende bandaj ve medical set var.
Tamam alırız. Abla canın az mı?
Hayır değil.
<laughs> Değilmiş.
Tamam, tamam.
Abi şuraya çıkabilir miyim artık?
Gel.
Boşu boşuna tırmanıyor bu arada.
Ağıt yakıyorlar bana yukarıda.
<laughs> Gel gel gel. Ha.
Kız tut. Heh.
Tuttum vallahi tuttum.
Heh, sonunda ya.
Gel. Ay.
Hadi gelin.
Kocam da dans ediyor.
Bakın.
Nasıl gideceğiz oraya? Oraya nasıl ki?
Oradan değil, oradan değil.
Ha, şuraya.
Bak bak.
<laughs>
<laughs> Ama biz geri geldik.
Patlıcan. Ha olur.
Gel abla gel, ben bizi götüreceğim. Gel benimle.
Buna gel, buna gitme.
Ya pusula bende var. Bunlar kapılarına göre gidiyor. Gel biz bulalım senden önce.
<laughs> Gel bak buradan.
Onlardan önce.
Gidelim. Aa!
Burayı nasıl tırmanacağız? Burası çok değil.
Çok dikmiş burası, olmaz.
Vallahi o götümüze girecek o zehirler ya.
<laughs>
Gel.
Geliyorum kaya kaya.
Tuttum gel. Şuradan gideceğiz bak. Bak gördün mü bak.
Paçavra gibi attığın yerlere.
Ne? Koydular.
Şu sarı yerlerde durup stamina yenileyebiliyoruz. Tamam mı? <laughs> Oğlum nasıl kızım?
Tamam.
Yavaş ol.
Zıplaya zıplaya.
<laughs> Çok sakinim.
Gel. Geliyoruz.
Bu ne? Bu ne?
Ana. Ay fişek yaktın abla.
Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Yukarıdan attılar.
Haşar ya sen misin o?
<laughs>
<laughs> Bak bizde var fişek.
Bak benimki bende.
Ha, biz oyunu bitirebileceğiz, onlar bitiremeyecek şimdi.
Yalnız güvendiğim kişi ilk benden biliyor bir şeyler ya.
Yok pembesin ya, Haşarya'nın pembe olduğunu unuttum. Ay ne yapıyorsun sanki?
Bak buradan gidelim.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Evet.
Nerede kaldı ben böyle? Heh.
Yalnız var ya, burası çok garip bir yermiş ha.
Buradan gidelim.
Şuraya zıplayabilecek miyiz <laughs> sence? Ay.
Sen kendin duramıyorsun.
Ay. <laughs> Oh. Geri geldim.
Dur. Hop.
Ay ay tut tut.
Tamam.
Tut ha, geldim geldim. <laughs> Çok hızlısın, teşekkür ederim.
<laughs> Reflekslerim iyidir, daha söylemiş miydim?
Soldakine binmemiz lazım. <laughs> Yapabilecek miyiz?
O zaman biraz daha aşağıdan binelim.
Aha. Dur, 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 gel düşeceksin ya.
İyiyiz iyiyiz, bir şey yok. Bir şey.
Heh.
Hayır hayır hayır.
Geldik. Vallahi yaptık.
Aa işte ya işte.
Heh.
Ha, geldim geldim.
Heh. Bak şurada duman çıkıyor, görüyor musun aboş?
Evet.
Oraya gideceğiz işte. Karşıya bak bak, bizimkiler orada.
Bak orada ağaçları tırmanıyorlar bak.
<laughs> Maymun işte.
Bak bak benim maymunu ben nerede görsem tanırım.
<laughs> Sisi yeter. Ay ay. Ay. Dur. Aa! Jellyfish var.
Kız sana ne oldu?
Jellyfish'e takıldım.
Nasıl takıldın?
<laughs> Oradan çıkmışım.
Gel buradan gel.
Acıkıyor musun?
Ben ablana güven. Hayır.
Oldu.
Gel gel gel. Şuradan şuradan.
Gel bak.
Onlar yanlış yoldan gidiyor.
Ay,
<laughs>
ebemizinkini görmeyelim de. Bir dakika stamina.
Aa bu gene. <laughs> Hayır hayır abla bak şuradan şuradan.
Hadi gel. Dur bir dakika bakacağım ama. Çıkayım yukarıya, düzlüğe çıkma. Ha.
Bak buradan gideceğiz. Şöyle.
Köprü mü?
Aha. O köprü umarım bizim az önceki <laughs> köprümüz falan değildir. Yok değil.
Çok benziyor bu arada.
Çok uzak birbirlerine, zıplayamazdık. North nerede? Pusulaya bak bakalım, North'a gideceğiz.
Şurada şurada şurada.
Şurada mı? Tamam, çok iyi ilerliyoruz o zaman. Gel bak oradan değil buradan. Aa, o da olur.
İyi.
Evet evet o da olur. Heh.
Dur.
Şu karşıya geçeceğiz şimdi. Bak şimdi buradan.
Şuradan.
Heh. Şimdi oradan mı ki? <laughs> Yanlış mı? Ay abla benim dediğim yerden gidecekmişiz galiba.
Ha gördüm gördüm dur. Yok.
Ay. Stamina bitiyor ya.
Burada durabiliriz bence.
Geliyorum aha. Satan düştü patlıcan. <laughs> Jellyfish'e bas.
Patlıcan patlıyor.
<laughs> Şimdi nereye biliyor musun abla?
Tepeye tepeye işte. Bak böyle.
Tepeye mi?
Bak sesleri yakından geliyor zaten.
Evet evet. Onlar bir saat uğraştı. 5 dakikada geldik, görüyor musun?
Ha. Ah, staminam bitti.
<laughs> Onlar Abo! <laughs> Ay ay hayır.
<laughs> Staminam bitti. Tut tut.
Tuttum tuttum.
Tut. Allah'ım yarabbim ya.
Ay, ay, çıkamıyorum. Beni tutman lazım.
Ben seni aldım. Tamam gel.
Heh, işte bu.
Bak böyle çekelim işte.
<laughs> Aha oyun bitiyor. Bak karşıya. Yukarıda duman var.
Biz bulduk.
Biz geldik.
Hayır solumuzdasınız siz biz.
Evet biz. Ay buradan nasıl çıkacağım?
Oo.
<laughs> Bir dik.
Oo.
<laughs> Sakın aşağı düşme.
Dik.
Gel buradan.
Yok yok şuraya gideceğim.
Bekle şimdi.
Dur şey bakalım.
Hah tamam.
Bak böyle gidelim bak böyle bak.
Bak tam arkan daha yakın gibi. Dike. O taşlardan da. Aha! Ay! <laughs> Gel gel bizimkileri buldum gel.
<laughs> Kız.
Merhaba. <laughs>
Bir şey yok, bir şey yok. Çok yorulmuşum da.
Tansiyonumuz.
Ay çantan açıldı ha.
Sıcak havada.
Biz gelmiştik, şuradaydık bu arada da sonra düştük. Evet, çok dikti çünkü
Abi.
Evet, tam fişeği yakıyordum.
orası.
Benim ayağım kaydı.
<laughs> Birazdan ikinci bölüm neden zormuş anlayacaksınız.
<laughs>
Abla neredesin?
Kafamda.
<laughs>
Koş.
Kap kap kap.
Koş. Tut beni, tut beni, tut beni.
Tut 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 tut.
Heh. Staminam yetmedi ya.
Açız çünkü. Gel şu ağaçta bir şeyler var. Bak bak bak. Tırmanıyor bak.
Bak bak maymuna bak <laughs> maymun yine iş başında.
<laughs>
Aşkım biraz da
Oy ay ay tut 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 tut.
Ablam, abla, abla gel buraya.
bizi israf ediyorlar ya. Aa bak ne vardı bak.
Evet bak bak. <laughs> Yala bir onu.
Yemeseydin. Oha.
<laughs>
<laughs>
Aşkım benim ekrana bak. Şekerlendim ben, aşağı atlıyorum.
Hazır mısınız neden diğer harita zormuş? Bak şuraya bak, tamam mı?
Uykum geliyor.
Şuraya.
Uykum geliyor.
Ay. <laughs> Ne oldu?
Şey yok.
Fişek yakacağız. Açıldı. Bakın. Nasıl kolay gözüküyor mu?
Anlıyorum.
Ama burada bir fişek yapıp bırakalım. Bakalım helikopter bizi almaya gelecek mi?
Hayır, buraya gelmiyor. En üstüne çıkmamız lazım.
<laughs>
Bakın abloş, patlıcan.
<laughs> Bu ne?
Ben fırlattım. Ah! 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 Ah!
Bak benim kafam yine güzel oldu.
Bomborozan! Onu bize bitirdin değil mi hepsini?
Kafa güzel.
Bitirdi hepsini.
Evet.
Sesi çıkmadığına göre, sesi çıkmadığına göre.
<laughs> Kafa sallıyor.
Ne olmuş ki?
Bir şeyler alır mısınız? Çantam full.
Benim de full biliyor musun?
Aşkım ben seni lootlarım.
<laughs> Ablam ne varsa yiyecek şimdi.
Nasıl alacağım? Ah bu nasıl geldi benim elime?
<laughs> Ben attım, sana tuttun. Kız dur.
Bitmiş ama bu.
Allah. Heh.
Bunun da mı tepesine çıkacağız?
Heh.
Dur bir dur, çantana şunları koyayım. Dur.
Koy koy.
Aşkım sana çakmağımı verdim. Bak çakmakları kaybedip duruyorsun bak. Bir dakika kocamla kavga kavga etmem.
Ayrılın ayrılın. <laughs> Ayrı.
Bir dakika.
Atma, atma.
Ayrı.
Ölür, ölür.
Tutma beni.
Dur.
Ölür. <laughs>
<laughs> Ananı.
<laughs>
Dur, iyileştireceğiz onları.
Ay bir şey oluyor.
Bir canım kaldı.
<laughs> Ay öleceğim.
Bir canım kaldı.
Ay öleceğiz burada.
Başar ya.
<laughs> Gitti bizi bıraktı o galiba.
Bunlardan bir bok olmaz dedi.
<laughs> Ah çık çık. Ay.
Benim staminam yok ki.
<laughs>